Caner, Caner, ben parka gidiyorum. Sen de gelmek ister misin?
Tamam. Hayır, ben evde kaldım.
Tamam o zaman, tamam o zaman ben gidiyorum.
Partide de git ev.
Tamam Caner. Ay ben şimdi ne yapacağım? Aslanın yanında mahsur kaldım. Caner beni keşke kurtarabilse.
Artık dedim aslanın yanını ben tutamı onu kurtardım. Ben bir ile dönüşeyim. Döndüm. Bebek bile dönüştü. Artık dedim kurtarmaya gidiyorum. Artık dedim ben onu kurtarmaya. Aslanın kızını bebekler kurtarmaya geliyor. Hemen seni kurtarman lazım.
Aa, Batman geldi beni kurtarmaya. Oley oley. Çok mutluyum. Aslanın elinden beni kurtaracak Batman. Oley.
Şimdi de artık aslanı öyle dalman lazım. Seni kurtardım artık.
Teşekkür ederim Batman. Çok mutlu oldum beni aslanın elinden kurtardığın için. Çok teşekkür ederim. Çok mutlu oldum benim yardımına geldiğin için. Bundan sonra daha dikkatli olacağım.
İşte tamam. Kurtarsanız da dikkatli ol.
Tamam Batman. Görüşmek üzere.
Artık kurtardım işte hale şöyle. Bir tane video oldu. Bay bay.
Caner'e bir sürü balon aldım. Arabalı kars balonlar aldım bir sürü. Bunu buraya koyayım da birazdan Caner'le bu balonları şişiririz. Şimdi ben gideyim. Caner ne yapıyormuş bakalım. Caner salonda herhalde, bakayım. Caner. Ne yapıyorsun anneciğim burada?
İlerledim.
Ama ben sana ne dedim Caner? Çok fazla tabletle oynarsan gözlerin kızarır. Neden beni dinlemedin? Yine tabletinle oynuyorsun. Ver bakalım bana tabletini.
Hani ilerledim.
Tamam, internet çekmesin zaten. Çok fazla oynamışsın bak. Gözlerin nasıl kızarmış gördün mü? Hadi birazcık uzaktan televizyon izle. Ben bu tableti şuraya koyayım. Caner göremesin. Yine almasın. Burada dursun tablet. Caner görmesin.
Anne tabi nereye saklamış? Onu burada. Anne Tableti nereye bakayım. Sonra ben tableti odanın içinde arayayım. Fotoğrafta burada yok mu? Burada da yok. Annem adamı tableti nereye sakladı? Burada arabanın içinde olabilir. Hemen dedim bakayım. Aa, buradaymış. Anladım bile biraz da tabletin oynayayım.
Caner, sana bir sürprizim var. Ne yapıyorsun? Aa, yine mi tabletinle oynuyorsun? Ben sana ne dedim? Gözlerin kızarmıştı. Sen nasıl buldun onu? Ver bakayım bana, bir daha senin bulamayacağın bir yere saklayacağım tabletini. Benim de sana bir sürprizim vardı. Sana bir sürü arabalı balon almıştım. Bir daha tabletinle çok oynamak yok Caner, anladın mı?
Anladım. Tamam dedi. Bana numarası çizgilerle.
Tamam o zaman sen beni burada bekle, ben balonları getiriyorum, tamam mı?
Tamam.
Evet, sana bir sürü rengarenk arabalı balon almıştım Caner. Ama sen tabletinle çok oynadığın için hemen bunları sana veremedim. Bunları seninle beraber şişirelim mi?
Evet.
Hadi bakalım, aç balonlarını.
Aa,
Çok güzeller değil mi?
bu
Caner, ilk önce hangi renk balonu şişirelim?
da.
Mavi renk yani. Hadi sen şişir bakalım, şişirebilecek misin balonu? Aa, Caner balonunu şişiremedi. Olmuyor mu? İyi o zaman sen bana mavi renk balonu ver, ben sana şişireyim. Caner, sana mavi renk Cars balonunu, arabalı balonunu şişirdim.
Anne kırmızı kırmızı.
Gördün mü? Çok güzel. Al bakalım.
Şimdi kırmızı.
Şimdi de sarı renk mi istiyorsun?
Evet.
Sen şişiremeyecek misin balonu?
Kırmızı.
Tamam o zaman. Ben şimdi şişiriyorum, hemen sana veriyorum sarı balonunu.
Bana ye.
Caner, sarı renk arabalı balonunu da şişirdim, gördün mü?
Anne, şimdi bana ye.
Çok güzel.
Şimdi bana ver.
Al bakalım sarı renk arabalı balonunu, mavi renk şişirdik. Şimdi kırmızı renk balon şişiriyoruz.
Sen.
Bu kadar yeter mi Caner? Biraz daha şişireyim mi balonu?
Hadi ben seçeyim.
Al sen şişir hadi bakalım. Aa!
Balona ne oldu ya? Gitti. <laughs> Caner bir daha balonunu elinden kaçırma, tamam mı? Ben bu kırmızı balonu tekrar şişirdim. Bakın. Kırmızı arabalı balon. Al bakalım Caner.
Ay.
Şimdi bana yeşil balon ver. Sen mi şişireceksin yeşil balonu?
Anne şişiremiyorum. Şişirdi sen ver, tamam mı?
Tamam.
Tamam.
Caner yeşil balonu senin için şişirdim. Al bakalım balonunu.
Anne turuncu balon.
Sakın elinden kaçırma. Şimdi turuncu balonu mu şişiriyoruz?
Evet, onu da ben şişireceğim.
Tamam, ben birazcık şişireyim sonra sana vereyim ama sakın elinden kaçırma yine, tamam mı? Caner turuncu balonu ben birazcık şişirdim. Sen devam et şimdi şişirmeye ama sakın elinden kaçırma. Balonumuz iner yoksa. Hadi bakalım şişirsene. Aa, balon gitti. Neden böyle yaptım? Ben de sana bir daha şişirmen için balon vermeyeceğim. Benim şişirdiğim balonları sen indiriyorsun bak. Şimdi ben bunu şişireyim, sana vereceğim hemen. Caner turuncu balonu da şişirdim. Al bakalım.
Abone olmayı, şişirdiğiniz teşekkür ederim.
Bir şey değil anneciğim. Her zaman balonlarını şişiririm.
Yeşil balon, yeşil balon. Sarı balon, sarı balon. Turuncu balon, turuncu balon. Mavi balon, mavi balon. Şimdi kırmızı balon, şimdi kırmızı balon. Ben bunu olmayı unutmayın. Bye.